Hayatın içinde elem de saklı, keder de saklı. Kendimizi iyi olanla donatacağımız bir ay olmalı Ramazan. Nimetin sahibini görmektir şükür. Ramazan bir tefekkür ve muhasebe ayı olmakla zaten anlamlıdır, meşhurdur.
Hocam ikinci bölümümüzde günümüz Ramazanlarında e, sabır, şükür ve farkındalık kavramları üzerine e, konuşmak isterim. E, sizlerin şöyle bir cümlesiyle hocam sözü size bırakmak isterim. Oruç sadece mideyi değil, zihni ve ruhu da arındırır cümleniz var. Malum şu anda Ramazan'ın ortasındayız. E, artık e, oruca, açlığa biraz alıştık ama hala ruhumuzun arındırılmayla ilgili sanırım zamana ihtiyacımız var. Neler söylersiniz hocam?
Oruç sadece e, mideyi değil, ruhu ve zihni de arındırır. Evet, çünkü günümüz fazla uyarılma çağı. Günümüz dopamin çağı. Yani haz moleküllerinin e, sıçratıldığı, insanın haz veren her şeye çok kolay alıştığı ve hep hazın daha fazlasını istediği bir çağda yaşıyoruz. Günümüz toplumu e, çok fazla uyarılanla adeta sarhoş olmuş durumda. Hepimiz dopamin sarhoşuyuz. Dopamin deyip geçmeyelim. Beynimizdeki bu haz molekülü cep telefonumuzu sık sık efendim kurcaladığımızda da karşımıza çıkar. Efendim sürekli yemek yediğimizde de karşımıza çıkar. Sürekli keyif veren şeylerin peşinde koştuğumuzda da hep karşımıza çıkar. Şöyle istiyoruz, hayatımızda hiç üzüntü veren, keyifsizlik veren şeyler olmasın. Hayatımız hep haz parçacıklarıyla dolsun. Hep haz anlarını bir araya getirelim. Hep ağzı kulaklarında aşırı neşeli, aşırı coşkulu insanlar olalım. Vur patlasın, çal oynasın, yaşamaya devam edelim. Ama bu çok mümkün bir şey değil. Hayatın içinde elem de saklı, keder de saklı. Bazı şeyleri kaybediyoruz. Sağlığımızı kaybediyoruz, dostlarımızı, işimizi kaybediyoruz. En güvenli zannettiğimiz zemin sarsılıyor, depremler oluyor. Ee, hayatın içinde saklı olan o elemi, kederi kabullenmezsek gerçek ve sahici bir hayat yaşamamış olacağız. Ölümü kabullenmezsek gerçek bir hayat yaşamamış olacağız. İşte Ramazan aslında bize şunu söylüyor. Bak bedenin ölüyor diyor. Bak bedenini gıdasız bıraktın.
Bunu üç gün, beş gün daha sürdürsen bu beden ölebilir. Susuz kaldın, gıdasız kaldın ve yokluğu tecrübe ettin. Demek ki bu yokluğun da sana öğretebileceği şeyler var. Miden, bağırsakların rahatladı. Sükûne erdi. Hep aşırı çalışmak zorunda değil. Demek ki aynı şeyi zihne ve ruha da tatbik etmemiz lazım. Biraz yavaşlamayı bilmemiz, hayatın içinde esas olanı fark etmemiz, Hazreti İbrahim'in hikayesinde olduğu gibi kaybolan, zayi olan şeylerle yetinmememiz, daha fazlasını istememiz lazım. Ruhu besleyeceğimiz bir ay olmalı Ramazan. Ruhu maleyaniden uzaklaştırıp, sıradan olandan uzaklaştırıp, daha ulvi şeylerle besleyeceğimiz, kainatın bir parçası olarak, Hazreti insan olarak, zübde-i alem olarak, Allah'ın yeryüzündeki halifesi olarak, şerefli bir varlık olarak, eşrefi mahlukat olarak, yaratılmışların en şereflisi olarak kendimizi iyi olanla donatacağımız bir ay olmalı Ramazan. Bu e, hayırda yarışmakla olur, iyiliği baş tacı etmekle, iyilik konusunda seferber olmakla, bugüne kadar yardım edemediğimiz e, insanlara yardım elimizi ulaştırmakla olur. Bu kendimizi aldığımız seviyeden daha üst basamağa çıkarmakla da olur. Bugüne kadar bizi meşgul eden yararsız uğraşılardan uzaklaşıp kendimizi ruhen, manen geliştireceğimiz daha yararlı uğraşıların peşine düşmekle olur. Biz mide detoksuna önem veriyoruz da ruh detoksuna pek önem vermiyoruz. Ruhun ve zihnin detoksu da önemli. Bakın bununla ilgili e, şimdi e, Avrupa'da ve Amerika Birleşik Devletleri'nde e, inziva merkezleri e, çok çoğalmaya başladı. Çünkü insanlar modern hayattan sıkıldı. Modern hayatın insanı sürekli sırtına kamçı vuran, hadi koş, daha fazlasını elde et, daha fazlasını için çabala, efendim banka hesabını büyüt, arabanı büyüt, evini büyüt, efendim daha pahalı yerlerde tatil yap, daha çok koş, daha çok ye, daha çok tüket, tükettiğini daha çok paylaş, insanların gözünün içine sok diyen bu yarışmacı kültüründen insanlar sıkıldı.
İnsanlar biraz geri çekilmek istiyorlar bu e, yarışmacı kültürden. Bu inziva merkezlerinde benim birkaç öğrencim katıldı, onlardan dinledim. Ee, gidiyorsunuz, efendim bir üstad var. Üstadı sadece günde on beş yirmi dakika görüyorsunuz. Size bir, birkaç güzel söz söylüyor. Onun dışında odanıza çekiliyorsunuz. Elektrik yok. Cep telefonu yok. Efendim, yiyecekler çok az. Yani bizim tekkelerde zaten ola gelen şeyleri adamlar pazarlayıp satıyorlar. Ee, enteresan bir şekilde. Ee, çünkü modern kapitalist kültür her şeyin pazarlanması ve satılması üzerine kuruluyor. <laughs> Yani bir inziva bile e, satılabiliyor. Çok enteresan. Şimdi insanlar bunun için zaman ayırıyorlar, dağın tepesine gidiyorlar. Hayır, buna gerek yok. Hepimiz kendi hayatlarımızda bunu yapabiliriz. Her gün bir saat bir köşeye çekilin evinizde. Seslerin ilişmediği, televizyon veya başka bir elektronik eşyanın gürültüsünün erişmediği, biraz ışığı azaltın. Karanlıkta bir kenara çekilin, çekilin ve muhasebe yapın. Tefekkür yapın. Ramazan bir tefekkür ve muhasebe ayı olmakla zaten anlamlıdır, meşhurdur. Yani Ramazan'da biz muhasebeyi yapmayacaksak ne zaman yapacağız? Hayatımız üzerine düşünelim, kendimiz üzerine düşünelim, bu hayatın niçin yaşadığımız üzerine düşünelim. Hayatın yakıcı metafizik sorularını bir kez daha kendimize soralım. Niye varım, neye hizmet ediyorum, varlığım e, neyi değiştirmek için burada? Ben niçin varım? Yani yüz binlerce ruhun içinden benim seçilmiş olmamın sebebi nedir? Bütün bunlar için sabretmeyi bilmemiz lazım. Çünkü insana bazı cevaplar ancak sabırla verilir. Eşiğinizde durdu, eşiğinde durduğunuz kapı size açılır. Bazen açılmayabilir de ama o kapıyı terk ederseniz o kapı size açılmayacaktır zaten. Bazen zamanın olgunlaşmasını beklemek gerekir. Sabır dediğimiz şey zamanı olgunlaşmasını beklemek demektir. Ramazan bize aynı zamanda sabrı öğreten bir şey. Çünkü bekliyoruz. Öğlen yemiyoruz, ikindi yemiyoruz. Akşamın erişmesini bekliyoruz. Sabretmeyi bekliyoruz. Ruhumuzu sınamayı öğreniyoruz. Ee, ve o lokmayı ağzımıza aldığımız zaman şükrediyoruz. Şükür ki bizi bir besleyen var diyoruz. Şükür ki bize bu nimeti ihsan eden var. Nimetin sahibini görmektir şükür.
Yani o, o benim midemden geçti değil. Beni bir besleyen var, beni aç bırakmayan var. Sabır ve şükrü en iyi şekilde icra ettiğimiz, en iyi şekilde idrak ettiğimiz bir ay olması hasebiyle Ramazan, dediğim gibi bizi bu modern dünyanın koşturmacasından, yarışmacı kültüründen çeker, alır, adeta kendimizle buluşturur. Daha doğrusu şöyle söyleyelim, bizi kendimizle buluşturan Ramazan güzeldir. O zaman Ramazan'ın hakkını vermiş oluruz. Kendi nefsimizle hesaplaştığımız, muhasebe yaptığımız bir ay da olması iktiza eder. Ne kadar yapabiliyoruz söylediklerimizi? Yapabildiğimiz kadar yapmaya gayret edeceğiz. Böyle böyle daha sahici, daha samimi insanlar olmayı da başarırız.